Doktor hanım, menopozda acaba neler yenmeli sağlığımız açısından? Bir vitamin almalı mıyız? Kimisi bant falan konuyor. Onların bir şeyi var mı, faydası var mı? Onları merak ediyorum. Özellikle yiyecekler hakkında bilgi verirseniz çok memnun olurum. Benim gibiler de aydınlanır. Menopozu takip ediyorum gazetelerde ama bir de sizin ağzınızdan duymak istiyorum.
Menopoz döneminde ideal kilonun korunması çok büyük önem taşımaktadır. O yüzden sağlıklı beslenirken bile fazla kalori almamaya dikkat etmekte yarar vardır. Bunun yanı sıra kırmızı et, kızartmalar, ağır yiyeceklerin daha sınırlı tüketilmesi, mümkünse haftada 2 kez balık yenmesi kalp damar sağlığını korumak için önemlidir. Mümkün olduğu kadar çok taze sebze ve meyve tüketilmeli ama bunları tüketirken de kaloriyi fazla aşmamaya da özen gösterilmelidir. Özellikle ailede tansiyon yüksekliği var ise tuz dikkatle kaçınılması gereken bir gıdadır. Yemekleri pişirirken mümkün olduğu kadar zeytinyağı veya ayçiçek yağı ağırlıklı kullanmakta yarar vardır. Hayvansal yağlar ve margarinler ikinci plana itilmeli ve daha az kullanılmalıdır. Bütün bu beslenme kurallarının yanı sıra hekiminizin önermediği ek haplar, otlar veya takviyeler kesinlikle kullanılmamalıdır. Ancak hekiminizin önerdiği ilaçları kullanmanızı öneririm.